Her yerde satılan parfümler dünyasında kendi kokunuzu yaratmanın eşsiz bir cazibesi vardır. Bu, sadece size ait olan bir imza kokusu oluşturma fırsatıdır. Ev yapımı parfümler, kişiliğinizi ve zevklerinizi yansıtan bir koku oluşturmanıza olanak tanır. Kendi ellerinizle hazırladığınız bu parfümler, size özel ve benzersiz bir deneyim sunar. Değer verdiğiniz anıları canlandıran veya ruhunuzu yükselten bir koku hayal edin. Kişiselleştirilmiş parfümün büyüsü budur. Her damlasında bir hikaye saklıdır. Kendi parfümünüzü yapmak, saf ve doğal bir aroma sağlayarak, içeriklerin kalitesini kontrol etmenizi sağlar. Bu süreç aynı zamanda yaratıcılığınızı da ortaya çıkarır. Parfüm yapım dünyasına adım atmak, duyusal bir maceraya atılmak gibidir. Her adımda yeni bir keşif yaparsınız. Ciltte dans eden bir koku senfonisi yaratmak için özleri harmanlayan bir simyacı olursunuz. Bu, hem ruhunuzu hem de duyularınızı besleyen bir sanattır. Parfüm yapım yolculuğunuza başlamadan önce, gerekli araçları ve malzemeleri toplamak çok önemlidir. Bu araçlar ve malzemeler, parfümünüzün kalitesini ve başarısını belirleyecektir. Uçucu yağlarınızı ışıktan bozulmaya karşı korumak için koyu cam şişelerle başlayın. Bu şişeler, yağların ömrünü uzatır. Hassas ölçümler için küçük kaşıklar ve dereceli silindirler gibi ölçüm araçlarına ihtiyacınız olacak. Doğru ölçümler, parfümünüzün dengeli olmasını sağlar. Uçucu yağlar parfümünüzün kalbini oluşturur. Bu nedenle size hitap eden çeşitli kokular seçin. Popüler seçenekler arasında lavanta, gül, bergamot, limon, sandal ağacı ve paçuli bulunur. Bu kokular parfümünüzün karakterini ve ruhunu belirleyecektir. Uçucu yağları seyreltmek için aynı zamanda cildi nemlendiren jojoba veya tatlı badem yağı gibi bir taşıyıcı yağ kullanın. Bu yağlar, parfümünüzün ciltte daha iyi yayılmasını sağlar. Uyumlu bir parfüm yaratmanın anahtarı, koku notalarını anlamaktır. Parfümler, her biri farklı bir rol oynayan üst, orta ve alt notalardan oluşur. Üst notalar, genellikle turunçgiller veya bitkiler gibi parlak ve taze olan ilk kokulardır. Bunlar çabuk buharlaşarak orta notalara yol açar. Orta notalar veya kalp notaları, genellikle çiçeksi, meyveli veya baharatlı olan parfümünüzün temel karakterini oluşturur. Alt notalar, genellikle topraksı, misk veya odunsu olan zenginlik ve kalıcılık katarak temeli sağlar. Yavaşça buharlaşarak ciltte kalıcı bir iz bırakırlar.
Araçlarınız ve malzemeleriniz hazır olduğunda parfümünüzü yaratmaya hazırsınız. Bu süreç, yaratıcılığınızı ve kişisel zevklerinizi yansıtmanın harika bir yoludur. Üst, orta ve alt notaları göz önünde bulundurarak uçucu yağları seçerek başlayın. Her notanın parfümünüzde farklı bir rol oynadığını unutmayın. 30 mililitrelik bir şişe için 20 ila 30 damla uçucu yağ hedefleyerek küçük bir parti ile başlayın. Bu, deneme yanılma sürecinde size esneklik sağlar. Seçtiğiniz uçucu yağ damlalarını koyu cam şişenize her seferinde birkaç damla ekleyerek ekleyin ve eklerken karışımı koklayın. Bu, kokunun nasıl geliştiğini anlamanıza yardımcı olur. Şişeyi neredeyse ağzına kadar doldurarak taşıyıcı yağı ekleyin. Taşıyıcı yağ, uçucu yağların cildinizde güvenle kullanılmasını sağlar. Kapağı sıkıca kapatın ve yağları birleştirmek için şişeyi çalkalayın. Bu, tüm bileşenlerin eşit şekilde dağılmasını sağlar. Parfümünüzü serin ve karanlık bir yerde en az 48 saat dinlendirin. Bu süre, kokuların tam anlamıyla birleşmesi ve olgunlaşması için gereklidir. Bu, kokuların birbirine karışmasını ve uyum sağlamasını sağlar. Sonuçta, kendi benzersiz ve büyüleyici parfümünüzü yaratmış olacaksınız. Olgunlaşma döneminden sonra kokunuzu değerlendirin. Bir koku şeridine veya bileğinize az miktarda sıkın ve oturmasını bekleyin. Üst, orta ve alt notaları not ederek kokuyu geliştikçe değerlendirin. Koku çok güçlüyse daha fazla taşıyıcı yağ ile seyreltin. Belirli bir notanın güçlendirilmesi mi gerekiyor? Birkaç damla daha uçucu yağ ekleyin. İstediğiniz aromayı elde edene kadar farklı oranlarla deneyler yapın. İleride başvurmak üzere tarifleri ve gözlemleri not etmek için bir defter bulundurun. Kokunuzu mükemmelleştirdikten sonra sunuma kişisel bir dokunuş katın. Tarzınızı ve parfümünüzün özünü yansıtan dekoratif bir şişe seçin. Parfümünüzün adını veya özel bir mesajı içeren kişiselleştirilmiş bir etiket eklemeyi düşünün. Şişenizi kurdeleler, takılar veya kuru çiçekler gibi dekoratif unsurlarla süsleyin. Bir dal lavanta veya canlı bir kurdele görsel çekiciliği artırabilir. Kaligrafi veya sulu boya kullanılarak yapılan özel etiketler, şişenizi minyatür bir sanat eserine dönüştürebilir. Kendi parfümünüzü yaratmak, koku dünyasını keşfetmenizi sağlayan ödüllendirici ve keyifli bir deneyimdir. Sabır ve deneyimle parfüm yapım sanatında ustalaşabilirsiniz. Yolculuğu kucaklayın ve duyularınızın size rehberlik etmesine izin verin. Farklı uçucu yağ kombinasyonlarıyla cesurca deneyler yapın. Kokulara daha aşina oldukça, benzersiz kokular yaratma konusunda kendinize güveneceksiniz. Malzemelerinizi toplayın ve kendi kişiye özel parfümlerinizi yaratmanın hoş kokulu yolculuğuna çıkın.